Selamünaleyküm. Herkese hayırlı günler. Bugün 12 Nisan 2025 Kocaeli İzmit'ten sizlere sesleniyorum. Şimdi bu görmüş olduğunuz ağacımız, şu görmüş olduğunuz fidemiz kiraz. Kiraz fidesi bu. Siyah Napolyon kirazı dediğimiz bir kiraz. Şu da şöyle görüyorsunuz. Bu da vişnemiz. Bu vişne. Şöyle bakın dallarına şöyle üzerinde çiçek dolu. Allah'ın izniyle biz bu iç tarafında boşalttığımız için, şöyle bakın, iç tarafında boşalttığımız için bunlar bu sene eğer havalarda şimdi dondan da kurtardı. Havalar bundan sonra iyi de gözüküyor. Allah'ın izniyle meyve verecektir. Meyve tutumunu da sizlerle paylaşırız. Benim size esas göstermek istediğim ise şu. Şimdi bana soruyorlar. Biz bu işi yaptığımız için artık belirli bir tecrübeye sahip olduğumuz için arkadaşlarımız, işte takipçilerimiz çoğu soruyor. Diyor ki hangi ağaca hangi şey olur ve çok kiraz ağacı çok sevilen bir meyve. Fakat kiraz yabanisi, yani aşı yapılmak için çok da piyasada yok bu aşıcılar için. Yani ama vişne her yerde. Yani bir vişne ağacı dikerseniz, şöyle vişne ağacı dikerseniz, yani şimdi biz burayı kestiğimiz için gözükmüyor ama şurada bakın şöyle dibinde şöyle her yerde vişne çıkar. Her yerde çıkar. Yani hatta vişneyi çoğusu onun için dikmek de istemez. Bahçenize vişne ağacı diktiğinizde yani kökleri çünkü toprağa çok yakın gittiği için çok dışarıya filiz verir. Onlardan da çoğaltırsınız. Şimdi bu kiraz vişne ağacımızın dibinden şey çıkmıştı. İki tane filiz çıkmıştı. Ben bunlara aşı yaptım. Bunları sökeriz. Bir yere bir arkadaşımıza birisine veririz diye. Fakat sökmeye geldiğimizde ilkten farkına varamamışız. Tam ana kökün üzerinden bu patlatmış. Dolayısıyla sökmedik. Sonra ne yapalım dedik. Ağacın bu vişnenin kiraza bakan yani o bölgesini budadık, açtırdık. Dolayısıyla şimdi burada ağacımızın bir tarafı kiraz olacak nasip olursa, bir tarafı da vişne olacak. Şimdi vişneye kiraz aşısı yapılır mı? Yapılırsa ne olurun en burada delili. Şimdi bakın şu vişne anacı, şurası anaç. Şu bölge anaç. Aşı bölgesi şurası. Şöyle anacı görün. Yani aşı bölgesi anacın yani anaç 6 yıllıksa 5 yıllıksa aşı bölgemiz 3 yıllık. 3 yıllık yani. Şimdi 3 yılda bakın yani anacı geçiyor. Çünkü şunu gördüm ben deneyleyerek, şunu gördüm. Vişneye kiraz aşıladığınızda mesela kiraza vişne aşıladığınızda, kiraz yabanisine vişne aşıladığınızda aynı şey olmuyor kesinlikle. Ama vişneye kiraz aşıladığınızda yalnızca bu oluyor şu. Bakın yani şu kalemlerimiz Aşı bölgemiz anacın neredeyse 2 katı olmuş durumda. Yani bu bir 10 yıllık ağaç olduğunda yani gözle görülür görülecek. Ha, tartar mı? Tartar. Ama tabii biz tavsiye etmiyoruz. Neden? Çünkü bunu bahçenize alıp dikeceksiniz. Neden? Şimdi düşün, bunu bir 7-8 yıllık olduğunu düşünün. Yani neredeyse anacın 2 katı büyüklüğünde bir şey olacak. Aşı bölgesi olacak. Bunu çok istemiyoruz biz aşıcılar için. Ha, tutar mı? Tutar. Bakın şimdi ağacın formu da çok güzel. Yani şurada yapraklarından, oluşumundan görebilirsiniz. Biz bu bölgeyi açtırdık. Şurada kiraz ağacımız oluştu. Üzeri geçen sene 2-3 tane meyve olmuştu. Bu sene hani bir dondan çok etkilenmezse ki etkilenmeyecek gibi gözüküyor. Yani burada yaklaşık 3 yıllık bir ağaç. Yani bir 2-3 kilo kadar şey olacaktır. Kiraz olacaktır. Oluyor mu? Oluyor. Fakat bana sorarsanız tavsiye eder misin? Etmem. Neden? Çünkü buna bir zaman harcıyorsunuz. Belli bir süre geçiyor. Yani kiraz yabanisi bulup aşı yapın. Ha, çok bulunuyor mu? Bulunmuyor. Onun için ya fidancıdan alacaksınız ya da hani ille ben vişneyi aşılayayım. Çok çabuk da tutuyor. Tutmada hiçbir sıkıntı yok. Bakın ben yaptım çünkü bir 8-10 tane yaptım. Böyle gördükten sonra da artık yapmıyorum. Tutuyor mu? Çok çabuk tutuyor. Yani %100'e yakın tutuyor. Ama sonucu şu oluyor. Bakın alt taraftaki genişliği görün. Üst taraftaki yeni aşı bölgesindeki kirazın kalınlığını görün. Yani kiraz vişneye göre daha çabuk gelişiyor. Yani bu bir 20 yıllık ağaç olduğunda yani yaklaşık vişnenin çapı atıyorum bir 15 santimse kirazın çapı 40 santim olacak. Dolayısıyla hoş da bir görüntü olmayacak. Ağacı da tam besleyemeyecektir. Tam meyve alacağınız dönemde ağaçta belki kurumalar olacaktır. Çünkü o dönemleri görmedik. Onun için vişne ağacına kiraz aşısı kesinlikle tavsiye etmiyoruz. Yani biz yaptık, oldu. Tecrübe ettik. Arkadaşlara bu şekilde duyuruyoruz yapmak isteyenlere. Ya ille de yapacağım diyen olursa tutuyor. Fakat eksisi bu. Meyve tutuyor mu? Oluyor. Meyve de aldık. Tadında bir değişiklik, hiçbir değişiklik yok. Çünkü bunlar tek çekirdekli. Hepsi tutabiliyor ama eksisi bu. Herkese kolay gelsin. Allah'a emanet olun.